Bugün sizlere sıfır araçlara polisaj işlemi yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa nelere dikkat edilmeli? Bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Tabii ki burada sıfır araçlara polisaj pasta cila işleminin yapılmasının sebebi seramik kaplama için aracın bize gelmesi durumundan kaynaklanıyor. Müşterimiz mesela şimdi bize sıfır bir M G araç getirdi. E, araca seramik kaplama yapılmasını söyledi ve telefonda konuşurken de aracın sıfır olduğunu ve herhangi bir çizik olmadığını, problem olmadığını, üstüne direkt seramik kaplama atabileceğimizi söyledi. Lakin durum hiçbir zaman öyle olmuyor. Yani yüzde sekseninde gerçekten öyle olmuyor. Gelen bütün araçların hepsi bir polisaj işlemine, e, tabi tutulması gerekiyor. Şimdi bu aracımıza biz polisaj işlemi yapacağız. Öncesinde demir tozu uygulaması yaptık. Ve şimdi de bir polisaj işlemi yapmamız gerekiyor. Neden yapmamız gerektiğini göstermeden önce size hangi ürünlerle çalışmamız gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi örnek verecek olursa, çünkü örnek vermemiz gerekiyor. Burada markalara fazla takılmayın. Yeni bir araca, bu şekilde çizikleri olan bir araca hiçbir şekilde keçeyle girmemize gerek yok. Yani keçeden kastımız bu şekilde normal röterilerle beraber çalıştığımız post olan keçeler. Aynı şekilde orbitallerde keçe olarak kullanmış olduğumuz bu şekilde olan orbital keçelerimiz veya mikrofiber keçeler. Bunları kullanmamıza gerek yok. Çünkü çiziklerimiz o kadar ağır değil. Bundan dolayı da pet kullanmak istiyoruz, yani yumuşak sünger petlerden. Bunlardan bazıları da bu şekilde olan petlerden kullanabilirsiniz. Yumuşak, fazla sert olmayan veya görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde böyle düz tabana sahip olan bu şekilde olan petlerden kullanabilirsiniz. Bizim burada yapacağımız işlem bu şekilde bir petle olacak. Pedin temizlemenizi öneririz veya sıfır bir pet kullanmanızı öneririz. Bununla beraber burada çalışma prensibimiz orbital makineyle olacak. Rotary makine kullanmayacağız. Çünkü rotary makineler genellikle araç yüzeyinde hem hologram bırakma durumu var ve daha sert makineler. Aracın yüzeyinde ciddi çizikler olmadığından dolayı orbital makineyle arabayı fazla yıpratmadan, mikron değerlerine neredeyse hiç zarar vermeden bu işlemi yapacağız. Orbital makineyi biliyorsunuz salınım olarak bu şekilde bir e, önceki videolarımızda da göstermiştik. Yani riskimiz ve araca e, rotary'e göre tabii ki çalışma prensibi burada çok önemli, teknik önemli. Biraz daha fazla zarar var, verme ihtimali olabiliyor rotary makinalarda. Özellikle tam profesyonel olmayan kişiler için. Ondan dolayı orbital makinamızla çalışacağız. Bununla birlikte şöyle pastalardan örnek vermek istiyorum size.
Şimdi e, Labe Cosmetica'nın bir ürünüdür pasta. E, bu pasta Heavy Compound, yani ağır çizikler için yapılmış olan ilk aşamada olan pastadır. Bunun e, farklı markalarda olan birçok e, pastalardan, yani ağır çiziklerin alındığı pastalarla aynı klasmanda değerlendirebilirsiniz. Hepsinin ilk kullanılan e, pastası çizikler için kullanılan pastalar oluyor ilk adım için. Burada da biz bu ürünü kullanmayacağız. Çünkü aracımızda herhangi ağır bir çizik yok. Bundan dolayı e, bu değil de <coughs> örnek veriyorum. Koch Chemie'nin F altı sıfır bir mesela. E, bu medium cut, yani fine cut demiş olduğumuz ara kat, ufak tefek çizikler için olanı da kullanabilirsiniz. Aracın durumuna göre. Diğer markalardaki bütün ara kat e, markaları da kullanabilirsiniz. Çünkü aracımızda çok büyük bir şey yok. Ben bunu da kullanmayacağım bu araçta. Ben sadece finish için olan bir ürün kullanacağım. Üçüncü aşamada yapmış olduğumuz finish aşamasında kullanmış olduğumuz pastalar. Bu da Polytop'un Reflex anti hologram üzerine yazılabiliyor. Yani e, anti hologramdan kastımız aslında burada e, hologram bırakmama üzerine çalışma yapın diyor. Yani içindeki pastanın aslında hologram engelleyici bir özelliği yok. Çünkü ara kat pastaların ve finish pastaların çoğu zaten aynı görevi görüyor. Sadece bunların içerisinde birinci olan malzemeye göre, ağır çizikler için olan malzemeye göre içindeki maddeler tabii ki değişiyor. Çünkü fazla aşındırma özelliğine sahip olabilmesi için içerisindeki bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Ama ara kat ve finishteki pastalarda da içerik olarak tabii ki birçok değişen e, maddeler var. Ondan dolayı ben de finish için olan bir pastayı kullanacağım. Zaten araç yüzeyinden kolaylıkla o çiziklerden arındırabileceğiz aracı. Şimdi size araç üzerindeki, sıfır araç üzerindeki e, çiziklerden bahsetmek isteyeceğim ve göstereceğim. Hologramlar, e, sıfır araç bayilerinde bu arabaya neler yapıyorlar onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten arabaya her şeyi yapmışlar yani. Bize gelen araçlarda da her şey oluyor. Ve bayide çalışan bir arkadaşım var mesela. Kendisi araçların üzerinde köpekler bile yatıyor diyor. Çünkü açık alanda e, bu araçlar bekletiliyor. Her şey olabiliyor. Bundan dolayı hazırlıklı olun. Çünkü müşterilerimiz bilmiyor. Müşterim benim hiçbir şeyi bilmiyor şu anda. Arabayı bana da kirli getirdi. Ben videoyu çekip kendisine göndermem gerekecek. Ee, buyurun şimdi hep birlikte bakalım araç yüzeyindeki hologramları, pasta izlerini şöyle bir güzel görelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir araç.
Burada bir pasta işlemi var. Bakın şurada grimsi bir gölge var. Buraya komple bir pasta işlemi yapılmış. Biz buna hologram diyoruz. Buraya atılmış pedin kenar yüzeyi tam bu bölgeye sürttüğünden dolayı burada bu şekilde bir iz bırakıyor bizlere. Onun dışındaki zaten kılcal çizikleri görüyorsunuz. Bunlar bez izleri. Başka bir şey değil. Bu araçları yıkıyorlar. Onun dışında şöyle şu tarafa bir bakalım. En bomba yer burada. Bakın bu röteri ile yapılmış bir pasta polisaj işlemi. Bu bölgede çarpmadan veya farklı bir şeyden kaynaklı bir şey yapılmış. Bir arkaya bakalım. Şu şekilde. Görüyorsunuz değil mi? Bakın şu duruma bakın. Şuraya bakın. Sıfır araç. Buyurun. Orbital makine ile finish pastamla ve yumuşak bir süngerle, tam çok da yumuşak değil. Buraya uygulamaya başlıyorum. Size ufak bir örnek göstermek için sadece yaptım. Yani şu anda çok dibine kadar girmedim. Uğraşmadım yani. Burada nasıl izler vardı? Şu bölgeyi biliyorsunuz. Şu alt bölgeyi. Hologram izimiz vardı. Bakın o kayboldu. Örnek olarak şuradaki çiziklerden şöyle aşağıya gelirsek burada bir şey olmadığını göreceksiniz. Bakın. Gördüğünüz gibi. İşlem bu kadar. Bugünkü videomuzda da size sıfır araçlara seramik öncesi nasıl pasta polisaj işlemi yapılır, onunla ilgili bir bilgi vermek istedim. Çünkü günün birinde siz de araç alırsanız sıfır, bu gibi durumlara da bakabilirsiniz bayideyken. Ee, oradaki kişilere de söyleyebilirsiniz. Veya bize gelirken seramik kaplama yaptırmadan evvel veya başka yerlere giderken yani şöyle demezsiniz hiç olmazsa, ben aracıma seramik kaplama yaptıracağım.
Aracı, aracımda problem yok. Pasta işlemine gerek yok. Arabamda çizik yok. Direkt seramik kaplama uygulayın demezsiniz. Çünkü biz de o zaman zan altında kalıyoruz. Yani zorla sanki pasta işlemi yapmak istiyormuşuz gibi bir duruma giriyoruz. Aslında öyle bir durum yok. Görüyorsunuz yani. Araç sıfır bir araç ama her şey var arabanın üzerinde. Pasta yapmışlar, kılcal çizikler var vesaire. Çok var yani. Bize gelen bütün araçlarda biz bunu görüyoruz. Ondan dolayı bununla ilgili size bilgi vermek istedim. İlerleyen zamanlarda da farklı videolarda görüşmek üzere. İstemiş olduğunuz videolar varsa bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.